Merhaba arkadaşlar. Böyle inekler merada yayılıyorlar. İnekler, koyunlar, hayvanlar hep merada yayılıyorlar. Biz de uçurtma uçuruyor. Uçurtmamız görükmüyor yalnız. Aa, görebiliyorsanız belki. Uçurtmalarımız pek görükmüyorlar. Size de kolay gelsin gençler. Sağ ol Mustafa, sağ ol. Koyunlarımız güzel yayılıyorlar. Çocuklarla beraber geldik. Uçurtma uçuruyoruz. Merada. Gel Tommy. Tommy gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Tommy. Gel. Gel oğlum. Gel. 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 <clears throat> Kızım ne yapıyorsun? Uçurtmayı dolaştıracaksın. Bunlar ineklerin çobanları. İnekleri, koyunları güdüyorlar bunlar. Görüyorsunuz inekleri.